Evet arkadaşlar, yeni konumuzla tekrardan hoş geldiniz. Bölme bölünebilme konumuz. Bölme bölünebilme. Şimdi ilk önce bölmeden başlayalım. Bölme dediğimiz ifade A'yı B'ye bölmüş, C bölüm D kalan. Şimdi şuna yazalım. Bölünen, bölen, bölen parçalayan, bölüm, yani bu işlemin sonucunda çıkan, buraya da kalan dedik. Bunu tersten yapacak olursak bölümle böleni çarptığımızda kalanı da üzerine eklediğimizde bölünen ifade gelecek karşımıza. İki tane aslında bir tane şartım var. Diğer şartı şart olarak değil de özellik olarak ya da güzellik olarak söyleyebiliriz. Şartım şu: B D'den büyük olmak zorunda. Eğer B D'den büyük olmazsa bu bölme işlemi devam ederek ilerler. D dediğim şey de sıfır ise A ile B arasında yapılacak yorum şudur. Yani bunun sıfır olduğu durumda bu ifade A sayısı B sayısına tam bölünür diyeceğiz. Şartım neymiş? B'nin D'den büyük olması. Bu ikisini çarptım, bunu topladım. Bu ifadeyi buldum. Ve de dediğim gibi D dediğim şey yani kalanım sıfırsa A sayısı B sayısına tam bölünür diye ifade edeceğiz. Hemen basit bir örnek. A ve B doğal sayı verilmiş. A'yı B'ye bölmüş. altı bölüm. Şunu bölüm diyelim. üç de kalanınmış. A'nın alabileceği en küçük, şöyle yazıyorum, en küçük pozitif tam sayı. Hemen çözüyorum. Bakın işlemimi yapıyorum. altı ile B'yi çarptık. üçe ekledik. A gelecek. Ve de şartım neydi? B'nin üçten büyük olmasıydı. Burada B'nin alabileceği, B'nin alabileceği en küçük ifade nedir? dörttür. Doğal sayı dediği için. Buraya dört buçuk diyemem, üç buçuk diyemem. Buraya getirdim, dördü yazdım. yirmi dört. A dediğim şeyin en küçük alacağı ifade neymiş? yirmi yedi diyoruz. Umarım anlaşılmıştır. Devam edelim. Şimdi uzun bir özellik gibi görünüyor ama aslında çok basit bir özellik. A, B, X, M, N, C pozitif tam sayılar olmak üzere. Peki. İşte A'nın X'e bölümünden kalan M olsun diyor. Yani bunu aslında basit bir örnek üzerinden de gidebilirim. Ee, A dediğim şey mesela ne olsun? on olsun. B dediğim şey sekiz olsun. X dediğim şey de üç olsun. Şimdi onun üçe bölümünden kalan bir. sekizin üçe bölümünden kalan altı, iki. Yani şu M dediğim, şu N dediğim, şu A dediğim, şu B dediğim, bu da X dediğim ifadeler olsun. A çarpı B'nin X ile bölümünden kalan diyor. A çarpı B yani seksen.
seksenin üç ile bölümünden kalan, hemen düşünüyorum. Bakalım normalde neymiş? iki çarpı birden iki mi? Hocam sekseni üçe böldüm. Normalde şöyle alırım. iki, altı, iki, kaç? on sekiz, altı kere şöyle yapalım. Şurası altı, on sekiz, kalanım iki. Evet, iki buldum formülden zaten. A artı B'nin hemen bakalım. Yani on sekiz olsun toplamı. Farkı da aynı. Buraya da iki de diyebilirdim farkına. Bunu üç ile böldün, üç ile böldün. Bakın, bakıyorum. Bak toplamı çıkardım. Kalanım neymiş? Çıkardım. Kalanım neymiş? Yani aslında bunları formülize ediyorum. Bakın A çarpı B'nin üç ile bölümünden kalan M çarpı N, yani şunlar. Bu ikisinin toplamının üçe bölümünden toplam, farkının üçe bölümünden fark çıkacak diyoruz. Herhangi bir sayıyla bunu çarptığımızda işte bunu herhangi bir sayıyla çarp, iki ile çarp, çok önemli değil. üçe böldüğünde e, kalanı da yine iki ile çarparsan aynı sonuç çıkıyor diyeceğiz. A üzeri C'nin x ile bölümünden kalanı vermiş. E, bunun kuvvetini alırsan bunun da kuvvetini aldığında aynı sonucu bulacaksın diyoruz. Arkadaşlar şurada bulduğunuz ifadeler mesela üçten büyük çıkabilir. Yani üç aldığım için söylüyorum bunu. Eğer x'ten büyükse, yani küçük değilse bunu tekrardan x'e bölerek devam ederseniz direkt sonucu bulabilirsiniz. Mesela burada atıyorum dört bulduk ya da burada beş bulduk. Bunu tekrar üçe bölerseniz sonucu bulabileceğinizi düşünüyorum. Şimdi bunlarla alakalı hemen basit, hemen pekişsin diye. A ve X birer doğal sayı şeklinde vermiş. A'yı elliye bölmüş. iki x ve x kare olduğuna göre A'nın alabileceği en büyük değer. Bir kere şartım neydi arkadaşlar? ellinin x kareden büyük olması gerekiyordu. elli ile de iki x'i çarpıp x kareye eklediğimde de A'yı bulacaktım. Şimdi düşünüyorum bakın. X kare dediğim ifade elliden küçük olacak. Yani senin buraya verebileceğin ifade elliden küçük bir sonuç çıkarması gerekiyor. sekiz desen altmış dört, yedi dediğinde kırk dokuz. Yani x'in alabileceği değer neymiş? yediymiş. Ve buradan gerekli işlemleri yaparsam A'yı çok rahatlıkla bulabileceğinizi düşünüyorum. Geldik bir başka soruya. A B, A B, A B altı basamaklı. Yani bu ifade altı basamaklı. A B dediğin şey de iki basamaklı doğal sayıymış. Arkadaşlar ilkokul iki, ilkokul üç, belki dört. İşte bu ifadeyi buna böldüğümüzde şuraya yazıp bölelim. A B, A B, A B pekişsin diye bunları yapıyorum. A B. A B'nin içinde bir kere yine bunu çarptım, çıkardım. Burası sıfır. A'yı indirdim aşağıya. A'da yok, sıfır attım. B'yi indirdim bir kere, A B'yi yazdım. Yine sıfır. Tekrar A'yı indirdim. Yok. B'yi indirdiğimde bir kere düzenledim. A B sıfır. Ve bak X'i buldum. Yani bu ifade Y'yi buldum. Y de sıfırda. Sonuç ne oldu? Yine bu diyoruz.
Devam edelim. Bir A doğal sayısının beş ile bölümünden kalan üç ise bakın A'yı beşe bölmüş, kalan üç. Bana A kare artı dört A artı yediyi beşe bölümünden kalanı soruyor. Şimdi bunu da şöyle düşünebiliriz arkadaşlar. A'yı beşe bölmüş. Yani şuraya herhangi bir K dediğinde şöyle şunu kısa yolunu daha sonra gösterelim. beş K artı üç dediğin şey A değil mi? Atalım, hani K cinsinden yazabilirim ya da işte buradaki üç farkı görmek zorundayım. Hangisi işimize gelirse. Burada getirin A gördüğünüz yere bu ifadeyi yazalım. A gördüğümüz yere bu ifadeyi yazıyorum. Yani beş K artı üçün karesi artı dört çarpı beş K artı üç artı yedi var. Ve bu ifadeyi beşe bölelim diyor. Arkadaşlar şunu düzgünce bir yazalım. yirmi beş K'nın karesi. Şu ikisini çarptım on beş, iki katı otuz K artı dokuz buradan geldi. Çarptım yirmi K artı on iki artı yedi. Bunu beşe böleceğiz. Kalanı soruyor. Şunları düşün. Arkadaşlar şöyle yazalım bakın. yirmi beş K'nın karesi. Burada ne var? elli K. Burada bakıyorum şöyle. Şu kalan benim aradığım. Bakıyorum şurada on iki. Şurada yirmi bir. yedi daha yirmi sekizi görmüş oldum. E bunları beşe böldüğünde e dört işlem yapıyorum. yirmi beş K'nın karesini ayrı beşe böldüm. elli K'yı ayrı beşe böldüm. yirmi sekizi ayrı beşe böldüm. E arkadaşlar kalan yok. Kalan yok çünkü tam bölünüyor. Burada da kalanım nedir? üçtür diyeceğim. Olay bu kadar basit. Şimdi bölünebilme kurallarına geldim. Bazı sayıların kolay bölme kuralı var. Yani formülize edilmiş. iki ile bölünebilmesi için bir sayının çift sayılardan oluşması gerekiyor. Yani son rakamın sıfır, iki, dört, altı, sekiz olması yeterlidir diyoruz. Yani son rakama bakmanız yeterli. Başka hiçbir şeye bakmanıza gerek yok. dört ile bölünebilmesi için de son iki basamak. Yani sıfır, sıfır, yani on iki, yani kırk, yani seksen dört gibi son iki basamağa baktığımızda bu işi halledebiliriz. sekize bölünmesi için ise son üç basamak ya bu olacak ya e, hepsi birden, yani sıfır seksen olabilir mesela, dört yüz otuz iki olabilir gibi bu rakamlar, yani son üç basamağındaki rakamlar bunlar olursa bu ifade sekize bölünebiliyor. Şimdi burada şöyle bir özellik var arkadaşlar. Her ikiye bölünen dörde bölünmek zorunda değildir. Her dörde bölünen sekize ya da her ikiye bölünen sekize bölünmek zorunda mıdır değil midir? Genelde bu sorulur. Şimdi basit bir sayı alıyorum. on altı. on altı dediğim şey sekize tam bölünür. dörde de tam bölünür, ikiye de tam bölünür. Ama mesela on iki dediğim ifade dörde tam bölünür, ikiye tam bölünür ama sekize tam bölünmüyor. Veya altı dediğim ifade ikiye tam bölünüyor, dörde tam bölünmüyor, sekize tam bölünmüyor. Yani burada şunu görmek zorundayız. sekize bölünen her sayı, sekize bölünen her sayı dörde de ikiye de bölünebilir. dörde bölünen her sayı ikiye tam bölünebilir ama sekize bölünmek zorunda değildir. ikiye bölünen her sayı ikiye bölünür ama dörde ya da sekize bölünmek zorunda değildir. Bu önemli bir özellik. üç ile bölünmesi için rakamların sayı değerlerini toplayacaksın. Mesela yüz yirmi üç yazdım. Bakıyorsun üç, iki, bir topladın altı. altı üçe bölünüyorsa bir problem yok arkadaşlar. Ya da işte yedi yüz otuz iki bakalım. yedi, üç, iki topladın dokuz, üç, evet bu da üçe tam bölünüyor. Ama mesela yüz on iki olsun. üç, o zaman bak bir fazlalığım kaldı. Yani yüz on ikinin üçe bölümünden kalanım birmiş. Olay bu. dokuz ile bölünmesi içinse, dokuz ile bölünmesi içinse aynı şekilde düşünüyorum. Rakamların sayı değerlerinin toplamı. Mesela bir sayı alıyorum. beş bin altı yüz otuz iki. Rakamların sayı değerlerini topluyorum. beş artı altı artı üç artı iki. Bunları topladığımda altı, altı, on iki, beş, on yedi. on yedi dediğim ifade. Pardon. beş, on altı dediğim ifade dokuza tam bölünüyor mu? Hayır. Kalanım yedi. İşte olayım bu. Tam olsaydı, yani dokuzun herhangi bir katı olsaydı tam bölünürdü diyecektim. altı ile bölünebilmesi için de bir ifadenin hem ikiye hem üçe aynı anda bölünebilmesi gerekiyor. ikiye bölünüp üçe bölünmüyorsa altıya da bölünmez. Ama hem ikiye hem üçe bölünüyorsa otomatikman altıya bölünür. Zaten çift olup olmadığına bakacaksın. Çiftse direkt diyeceksin ki tamam ikiye bölünebiliyor. Sonra üç kuralına bakacaksın. Burada yine şöyle bir özellik geçerli. Her üçe bölünen sayı altıya böl-, dokuza bölünmek zorunda değildir ama her dokuza bölünen sayı aynı zamanda da üçe bölünmek zorundadır arkadaşlar. Devam edelim. beş ile bölünebilmesi için son basamağına bakarsın arkadaşım. sıfır ve beş. Başka bir ifadene ihtiyacın yok. on ile bölünmesi için de sadece birler basamağına bakarsın. Onun da sıfır olması sana ona tam bölündüğünün ifadesini verir. Eğer atıyorum son basamak beş yüz otuz iki. Son basamağa baktın iki. Demek ki beşte de onda da kalanım neymiş? iki imiş. on bir ile bölünebilmesi için de şöyle bir kuralım var. A, B, C, D, E, F gibi bir ifade verdi. Yani şöyle yazalım. beş, üç, iki, bir, yedi, altı gibi bir ifade versin. Yani yukarıdakini hemen uygulayarak yazmak istiyorum. Diyor ki artı, artı, artı aralara eksi koydum. altı ile bir ile üçü topladım. Nereden? yedi, iki ve beş. Bunları da topladım. Birbirlerinden çıkartacağım. Bu ifade eğer on birin katıysa, yani şu ifade yapacağım dört işlem on birin katıysa tam bölünüyor. Eğer değilse tam olarak bölünmüyordur. Baktık altı, dokuz, on burası. Buraya baktım yedi, yedi de burada on dört. E hocam eksi dört geliyor. Zaten on bire kat olarak çıktım da on birin bir katı olmuyor. O zaman bu ifade tam olarak bölünmemiş oluyor diyeceğiz. Olayım bu.
Devam edelim. Şimdi dokuz ile tam bölünebilen dört basamaklı dokuza tam bölünüyormuş bu ifaden. on ile bölündüğünde de sekiz kalıyor. Şimdi yazıyorum üç A, iki B, ona böldük. Kalanım sekizmiş. Arkadaşlar burada şunu zaten direkt gördünüz. B dediğiniz ifadenin sekiz olduğunu. Niye? Çünkü birler basamağı direkt bana kalandı ya da ona bölünmesi için birler basamağı bakılıyordu. Şimdi elimdeki ifadeyi yazıyorum. üç A, iki, sekiz. Bu ifadenin dokuza tam bölünebildiğini söylüyor. dokuza tam bölünebilmesi için de rakamları toplayacaktık. üç artı iki artı sekiz artı A dediğin şeyin dokuzun bir katı olması gerekiyor. Niye? Çünkü tam bölünüyor diyor. Bakalım on, on üç. on üç artı A dediğin şeyin dokuzun katı olması lazım. E dokuzun katı hocam yirmi yedi olmuş olsa yirmi yediye A'ya bir rakam veremezsin. O zaman on sekize gideriz. Yani iki katı olsun on sekiz. on sekiz olabilmesi için de A dediğin ifadenin beş olabilmesi gerekiyor diyoruz. Umarım anlaşılıyordur. Devam edelim. X sayısının on beş ile bölümünden kalan. Arkadaşlar böyle bir x sayım var. on beşe bölmüş kalanım sekizmiş. Bu ifadenin beş ile bölümünden kalanı soruyor. Şimdi bunlarda pratik olarak şunu yapabilirsiniz. Evet, şuraya bir k dersin. Bakın uzun yolunu yapıyorum. on beş k artı sekiz dersin. İfaden x'e eşit. Bunu beşe bölersin. Yani on beş k'yı beşe böldün. Artı sekizi ayrı beşe böldün. Burası zaten beşin katı. sekizin beş ile bölümünden kalan üç dersin. Ya da burada bir şart yoksa arkadaşlar bakın soruda herhangi bir şart yok. X dediğin şeye direkt sekiz diyebilirsin. sekizin on beşe bölümünden kalan yine sekizdir. Mesela yedinin dokuz ile bölümünden kalan yedidir. üçün iki ile bölümünden kalan üçtür. Aynı mantıkla sekizin on beş ile bölümünden kalan sekiz olacağından dolayı x dediğin şeye sekiz dersin. E getirir beşe bölersin. Kalanını rahatlıkla yazabilirsin. Devam edelim. Şimdi yukarıdaki toplama işlemi verilmiş. Her biri üç basamaklı bir ifadeymiş. Evet, üç basamaklı, üç basamaklı, üç basamaklı. Tamam. D dokuz bir. dokuza tam bölünebiliyormuş. dokuza tam bölünüyorsa arkadaşlar yine rakamları toplamı dokuz artı bir artı D dediğin şeyin dokuzun katı olması gerekiyordu. O zaman ben buradan D'nin zaten sekiz olduğunu gördüm. Şimdi ifademi yazalım. bir A altı B A C artı topladım bir dokuz sekizi de buraya bulmuştum. Şimdi arkadaşlar bakıyorum B ile pardon özür dilerim altı ile C'yi topladık. bir olabilmesi için buranın ne olması lazım? beş olması lazım. on bir elde var bir. biri buraya atacağım. Hocam biri burada olduğuna göre A'nın da dört olduğunu yakalamış oldum. A dört dört, e dokuzu geldi. bir artı ne? sekiz olacak. O da yedidir. Yani yazalım. A dediğim şey dört. B dediğim şey yedi. C dediğim şey beş. E D'yi de zaten sekiz bulmuştum. Bana bunların Gerekli işlemler sonucunda toplamını yazabilirsiniz. Devam edelim. Böyle bir ifade vermiş. A dediğim şey on üç, yirmi altı, otuz dokuz, yüz altmış dokuz. Asal sayı sorusu aslında tam asal sayı sorusu da değil ama e, şimdi şöyle bakalım. A'yı tam bölen, tamam. İlk önce şurayla oynamaya çalışalım arkadaşlar. on üç parantezini alsam bir artı iki artı üç artı nereye kadar gidecek? on üçe kadar geldi. A'yı tam bölen asal sayı toplamı. Evet, biraz asal sayı sorusu olmuş. O yüzden şu an bunu geçtik. Yani bölme bölünebilmeden geçtik. Birazdan ya da bir sonraki videodan artık duruma göre bakacağız. Asal sayıları anlattığımda o zaman bu soruya tekrar döneriz diye düşünüyorum. Arkadaşlar videolara devam ediyoruz. Buradan sonraki konumuz asal sayılar olacak. Bunların tamamının sonrasında yine soru çözümleri olacak. Aynı zamanda da geometri geliyor çok yakında.